Işıl'la bundan 10 sene önce bir yine karşılıklı konuşmamızda ya dedim Hamlet içimden geçiyor ama dedim ne dersin dedim. Dedi yaşın dedi sorun olur dedi. Öyle kaldı o. Ondan sonra bu sene bir Shakespeare yine istiyordum. Şakir Bey'le de görüştüm. Siz dedi bakın dedi. Yani ne istiyorsunuz? Net bir şekilde gelin. Tabii dedi, neden olmasın dedi. Zaten repertuardan geçmiş oyunlar dedi. Shakespeare oyunları. Sonuç olarak yine Işıl'la karşılaştım. Dedim böyle böyle ne yapalım, Macbeth nasıl gelir? Dedi ki Hamlet yapalım. Ya dedim Işıl niye dedim Hamlet? Hani 10 sene önce yaşım uygun değildi dedim sana göre. Neyse dedi ki yok yok Hamlet güzel olur dedi. Ben de hemen tabii Hamlet'i çıkardım kütüphanemden. Bütün yazı Hamlet'le geçirdim.
Utanmalı değil miyim şu oyuncularda? Sadece bir oyunda, bir acının gölgesinde yalnız. Düşüncesinin avucuna alıyor yüreğini. Allak bullak oluyor yüzü gözü bu etkiden. Gözyaşları içinde geçiyor kendinden.
Şakir Bey'e götürdük projeyi. Tamam dedi Şakir Bey. Zeynep Avcı tekstin üzerinde çalışmaya başladı. Ben bir taraftan, Zeynep Avcı bir taraftan, Işıl başka bir taraftan işte görüşüyoruz bir şekilde. Tekst oluştu. Ondan sonra geldi. Baktım hoş. Ama ilk şey 6 kişi. Ben böyle çalıştım kendime. 6 kişiyle olacak bu iş gibi geliyordu. Işıl'a da şey yapıyorum. O da evet diyor. Fakat işte tekst oluştuktan sonra yine o 6 kişi üzerinde duruyorum ben. 10 gün sonra Işıl aradı. Dedi ki ben okuyorum bu Zeynep'in yazdığı hikayeyi. Bu dedi tek kişilik Bülent. Öyle okuyorum dedi. Ben sen şaka yapmıyorsun değil mi dedim. Böyle bir şey olamaz benim için. Yapmam dedim böyle bir şey dedim. Yapamam dedim. Yani yapmak da istemem dedim.
Öyle bir agresifleştim. Işıl dedi sinirlenme hemen dedi ya. Tamam dedi, yani bakarız dedi, daha zaten var dedi, yaz önümüzde aylar var dedi, sen hiç dedi moralini bozma dedi. Fakat işte o düşünce kafaya girince ben başladım onu Zeynep Avcı'nın yazdığı teksti tek başıma nasıl götürürüm? Girdi tohuma çünkü, tohum girdi artık. Ve kandırılmıştım yani Işıl tarafından. Dolayısıyla bir okuma için işte Mordağ'ına gittim yazın. Zeynep Avcı da geldi. Aramızda bir okuma yaptık. İşte dedi bu Işıl. <laughs> Böylece başladı hikaye.
Özür dilerim, özür dilerim. Rosenkrantz, Nazik Guliş'ten hoş geldiniz. Yalvarırım size, bir an önce gidip görün. Artık tanınmaz hale gelen oğlumu bir an önce görün lütfen.
İnanılmaz keyif aldım. Işıl da çok keyif aldı. Dolayısıyla o keyif aldıkça o keyifle beslendi oyun. Yani bir sürü şeye bağlar oluştu kendi kendine. Kendiliğinden bunlar düşünülerek yapılacak şeyler değil. O ortamda, yani prova ortamında yapılacak şeyler. Dolayısıyla bu buluşma gerçekten çok heyecan verici bir hale geldi.
Yaşamak mı? Ölmek. İşte bütün mesele bu.